Dostlar, en son gündemi değerlendirmek üzere karşınızdayım. Sayın milletimize ve kamuoyuna arz ederim. Bizim amacımız başta Suriye olmak üzere tüm kriz bölgesinde adaletli, sürdürülebilir ve kalıcı barışın tesisidir. Sorunun çözümü noktasında Türkiye'nin ortaya koyduğu tezler, teklifler ve tavsiyeler bellidir. Bölgenin dinamiklerini, sosyolojisini ve tarihini dikkate almadan atılacak adımların sadece zulüm ve gözyaşı getireceği açıktır. PYD, YPG gibi terör örgütlerinin etnik temizlik faaliyetlerine göz yummak, bu terör örgütlerini sırf DAEŞ ile çatışıyor diye makbul görmek, bölgedeki yangının üzerine körükle gitmek demektir. Aslında bunlar görünürde çatışıyor ama birbirinin destekçisi ve birbirini adeta üreten, birbirine güç veren örgütler olduğunu da bir kenara koyamayız. Bu yanlışlıkların bedelini de öncelikle kardeş Suriye halkı, daha sonra da bölge ülkeleri ödemektedir. Biz yaklaşık 5 yıldır bu konularla ilgili tutarlı ve insani bir tavır ortaya koymak suretiyle yapılan tespitlerde ne kadar isabetli bir duruş sergilediğimizi ortaya koyduk. İnşallah bundan sonra da aynı duruşumuzu devam ettirmekte kararlıyız. Uluslararası Milletler Ticaret Derneği olarak bizler bölücü örgütün siyasi uzantıları mevcut konjonktürden istifadeyle ağızlarındaki baklayı çıkarmaya başladılar. Evet, bu süreç maskelerin düştüğü, gerçek yüzlerin görüldüğü bir süreçtir. Malum eş başkan denilen şahıs hafta sonu Rusya ziyareti sonrasında kulaklarına üflenen suflelerin de etkisiyle olsa gerek bir takım hezeyanlar ifade etmiştir. Bu eş başkanın yaptığı açık ve net olarak provokasyondur, ihanettir. Vatana, millete ihanettir. Türkiye üzerinde operasyon yapmak, ameliyat yapmak isteyen herkes bunun ölçüsünü almıştır. Bunlar da alacaktır. Terör örgütü ve onun kuklası olan siyasetçiler bu noktada attıkları adımlarda bugüne kadar yaptığımız uyarılarla dikkatli olmadılar derken bunlar şu ana kadar tam aksini icra etmişlerdir. Biz bu açıklamaların gerçek sebebini de biliyoruz. Bu tür açıklamalar kazdığı hendeğe gömülen terör örgütünün başarısızlıklarını örtme çabasının ürünüdür. Bölgedeki kardeşlerimizin sağduyusu, güvenlik kuvvetlerimizin başarılı operasyonlarıyla adım adım yok olan terör örgütüne bu tür provokasyonlarla suni teneffüs yapmaya çalışmaktadırlar. Ne örgüt ne de onun kuklası olan kendilerini bekleyen akıbetten kurtulamayacaklardır. Bölge insanı da bu terörist ve siyasetçi güruhunun hangi senaryoların figüranlarını yaptığını gördükçe onlarla arasına mesafe koymuştur. Evet, ülkemizin birliğine ve beraberliğine, huzuruna, kardeşliğine balta vuran ve ihanet eden şebekelerin ve bu şebekesinin hak ettikleri dersi milletimizden ve hukuktan en kısa sürede alacaklarına inanıyoruz. Biliyoruz ki özellikle Cerablus'ta DAEŞ'e yönelik koalisyon güçleri olarak attığımız bir adım var. Ve birinci derecede hedef Cerablus'u DAEŞ'ten temizlemek. Bu adım devam etmektedir ve bu kesinlikle başarılacaktır. Başarılmalıdır. İşte görüyorsunuz, Irak'ta şu anda Ramadi'de mevcut gelişme, DAEŞ'in oradan sökülüp atılması söz konusu. İnşallah atılacak. Diğer yerlerde de bunlar olacaktır. Yani terör örgütlerinin eğer o ülkenin milli güçlerinin sağlam durması karşısında dayanmaya evvelallah tahammülü yoktur. Türkiye'de de bu noktadaki kararlılığımız çok açık, net ortadadır. PKK'ya karşı verilen bu mücadele aynı kararlılıkla devam edeceği gibi bölgede de koalisyon güçleriyle beraber atacağımız adımlar hepsi bunun bir yansımasıdır. Bu adımları da yine kararlı bir şekilde atmaya devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, bu değerlere saygı duymayanların, kandan beslenenlerin halkımızı sokağa dökmek suretiyle sadece 6, 7, 8 Ekim tarihlerinde bu eş başkanlardan bir tanesinin sokağa davetiyle bizim Kürt kardeşlerimizin maalesef bir kısmı bu davete uydu ve bunun neticesinde 50 Kürt kardeşimiz öldü mü? Öldü. Ölenler Kürttü. Öldüren de Kürttü. İşte şimdi dün Erzurum İspir'de bir kardeşimizin Bir uzman çavuşumuzun yanılmıyorsam şehit olması neticesinde babasının haykırışı vardı. Ben de Kürdüm, eşim de Kürt, anam da Kürt, babam da Kürt. Nedir bu hal diyor. Şimdi bunlar Adem'e mahkum ediliyorlar ve zaten Adem'e de mahkum edilecekler. Sen bir defa hangi halkla kalkıp da Türkiye'nin bu mevcut üniter yapısını içerisinde, yani Güneydoğu'da, Doğu'da, bu bölgelerde bir devlet kurmaktan bahsediyorsun. Hayal görüyor bunlar. Siz böyle bir adımı bir defa atamazsınız. Böyle bir şeye zaten bu ülkenin ne milli iradesi müsaade eder, ne de silahlı kuvvetleriyle, polisiyle, köy korucularıyla güvenlik güçlerimiz müsaade eder. Bizler gereğini bugüne kadar nasıl yaptıysak bundan sonra da yapacağız. Ve nasıl o açtıkları çukurlarda şu anda kendileri boğuluyorsa bundan sonra da boğulmaya devam ederler. Olay bu kadar açıktır, nettir. Şu anda zaten bunların camilere, okullara olan saldırıları sonlarının geldiğinin göstergesidir. Hatırlarsanız Yunanlılar da ülkemizi terk ederken İzmir'i yakarak geçtiler. Bizim oradaki samimi esnaf kardeşlerimizin dükkanlarına saldıran bunlar bu bölgenin veyahut da bizim Kürt kardeşlerimizin temsilcisi değildirler. Tam aksine onları tehditle yıldırmak, onların oylarını gasp etmektir. İnşallah burada bir mutabakat sağlanır. En azından bir asgari müşterek sağlanır. Ve böylece artık 12 Eylül darbesinin bir anayasasıyla yaşamak değil, yeni 0 kilometre bir anayasayı tesis etmek suretiyle ülkemiz yarınlara toplumsal mutabakatın veya milletin kendi iradesinin altında olduğu güç ve güç verdiği bir anayasayı tesis etmiş olur. Hatta daha da ileri gidiyorum. Gerekirse halkla arama konferansı yapmak suretiyle oluşturulacak bir anayasa maddeler manzumesinde bir adım atılabilir. Ve bu adımı attıktan sonra da artık milletçe hep beraber artık biz milli bir anayasa kurduk deriz. Ve güvenle de yarına inşallah yürürüz. Sevgili kardeşlerim, milletimiz bu ihanet çetesine karşı net bir tavır olarak almak suretiyle üzerine düşeni hakkıyla yapmıştır. Yapmaya da devam etmektedir. Şimdi sıra sizde, bizde. Ortaya çıkan ihtiyaçları, eksikleri, boşlukları telafi etme görevini en iyi şekilde yerine getireceğimize inanıyorum. Ancak şahit olduğumuz haksızlıklar, adaletsizlikler, çifte standartlar yüreğimizi yakıyor, yaralıyor, bizi üzüyor. Bakınız, sadece Hemen yanı başımızda Suriye'de vicdanı ve ahlakı olan herkesi utandıracak örneklerle dolu kirli bir savaş yürütülüyor. Bir yandan Esed ve onunla birlikte hareket eden Rusya ve İran gibi ülkeler, diğer yandan DAEŞ ve PYD, YPG gibi kukla terör örgütleri masum insanları acımadan katlediyor. Bir tarihi, bir medeniyeti yakıp yıkmak için insafsızca saldırıyorlar. Bu manzara karşısında biz tabii ki itidalimizi koruyacağız ama zulüm altında inleyen kardeşlerimizin sesine de kulaklarımızı tıkayamayız. Evleri, işyerleri, okulları, camileri, kreşleri, efendim fırınları, pazar yerleri bombalanan bu masumların acılarını yüreğinde hissetmeyenin bırakın adaletini, insanlığından şüphe ederiz. Bu millet ta Hint adasındaki bir zulme buradan donanmalarını gönderen bir millettir. Biz bu Osmanlı'nın torunlarıyız. Bu idraki bir kenara koymamız mümkün değildir. Elimiz nereye kadar uzanıyorsa biz elimizi uzatmak zorundayız. Bu sorumluluğumuzu bir kenara bırakmak mümkün değildir. Açık konuşuyorum. Suriye'de bir terör örgütü ile değil, bir tarihe, bir kültüre, bir medeniyete karşı savaş veriliyor. Rejim de aynı savaşı veriyor. DAEŞ de aynı savaşı veriyor. Kimse kimseyi kandırmasın. DAEŞ, PYD ve YPG gibi örgütler Suriye'deki küresel güç mücadelesinin sadece bir aracıdır. Bizdeki PKK ile aynıdır. Hiçbir farkı yoktur. Bu karanlık yapılar bölgedeki kirli hesapların birer truva atına dönüşmüştür. DAEŞ'i, PKK'yı, PYD'yi ve YPG'yi ortaya çıkaran da, besleyip büyüten de, bugün hala varlığını sürdürmelerini sağlayan da rejimin ve onun arkasındaki güçlerin ta kendisidir. Bugün bölgenin ve dünyanın gündeminde Suriye bu şekilde yer alıyorsa tek sebebi sorunun çözümüne katkı sağlayabilecek olan ülkelerin kendi ajandaları sebebiyle farklı tutumlara yönelmiş bulunmalarıdır. Batı ülkeleri Suriye halkını temsil eden muhaliflere destek vermede yeteri kadar efendim cesur davranabilselerdi bugün her şey farklı olabilirdi ama ne zaman ki bu mülteciler kapılarına dayandı, hepsi o zaman tutuştu ve hepsi feryat etmeye başladı. Şu kadar alacağız dediler, aldıkları şu kadar. Bize şimdi birileri akıl veriyor.
Başika'da ne işiniz var diye. Tamam, tamam da bu olaylar bir aylık değil, bir yıl, 1,5 yılı bulan bir olay. Irak merkezi yönetiminin üst düzey yöneticileri Başika'da eğitim veren subaylarımızı ziyaret edip kendilerine teşekkür ederken şimdi Rusya ve İran, Irak yönetimi ve Suriye ile Bağdat'ta bir dörtlü olarak ofisi kurdular ve bu ofisi kurduktan sonra da Türkiye'ye orada niye duruyor diyorlar. Evet, durmamızın sebebi oradaki eğitimi veren kardeşlerimizin korunmasıdır. Bunu yapmaya mecburuz. Yapıyoruz, yapacağız. Bütün bu adımlar atılırken bütün olması gereken ulusal ve uluslararası her türlü görüşme yapılmıştır. Yapılmaya da devam edecektir. Değerli arkadaşlar, 400 bin insanı katleden bir yönetimin davetine icabet etmeye mecbur değilsin. Ey Rusya, sana sesleniyorum. Eğer ona uyar ve orada bulunursanız o zulmü adeta desteklemiş olursunuz. Şu anda da yapılan bu değil mi? Daha önce Tarsus'ta bir limanları vardı. Şimdi Lazkiye'nin kuzeyinde de bir hava üssünü kurmak suretiyle orada tam bir yerleşim planını uygulaması başladı. Şimdi de Irak'ta benzer bir adımın atıldığını görüyoruz. İran mezhepçilik gayesiyle Esed rejiminin arkasında durmasaydı belki de bugün Suriye diye bir meseleyi konuşmayacaktık. Türkiye olarak biz tüm bu süreçte daima Suriye halkının yanında yer aldık. Suriyeli kardeşlerimizin hakkını, hukukunu, can güvenliğini sağlama çabası içerisinde bulunduk. Bu ilkeli tavrımız yüzünden çok ciddi bedeller ödedik. Ödemeye de devam ediyoruz. Bu malum projenin önüne biz geçmezsek, coğrafyamıza yönelik bu hoyrat müdahaleler gözümüzün önünde devam edip gidecektir. Müslümanlar bu zilleti daha fazla taşıyamaz. Taşımamalıdırlar. Hep birlikte İslam coğrafyasında bu bilincin uyanması ve güçlenmesi için de çalışmalı, gayret göstermeliyiz. Değerli arkadaşlar, son olarak ülkemizle birlikte tüm İslam dünyasında bu anlayışı süratle güçlü bir şekilde tesis etmeliyiz. Umudumuzu kaybetmeden mücadele ederek Allah'ın inanıyorsanız muhakkak üstünsünüz müjdesine nail olabilmenin yollarını aramalıyız. Bu duygu ve düşüncelerle sizlere hürmet eder, kamuoyu ve yüce milletimize arz ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Oldu mu?
Çok güzel.